Teslimi. Elmas yuvarda. Elmas yuvarda. Şerif'in sana bir teklifi olacak. Akşam salonda buluşalım dedi. Salon mu? Salon dedi. Ya. Ben de elmasın peşindeyim. Kaç saattir tek kelime alamadım. Boşa vakit kaybı. Güzel, güzel, güzel. Aferin. Konuş. Konuş. Elmas nerede? Gelin ben, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Bak lan o masada, o cekotlu, bu masa sen hercin diye, fidaların mürede oturacak, Buyurun. bol şanslar. Gelin benim sevgili meslektaşım, hoş geldiniz. Bak Huriye, bisik ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Lan ben sağ 18 yaşından buçuklar buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Şak! Atın şunu dışarı. Kavga çıkmasınlar zamanı diye. Ben Johnny ne yapıyorum? Babam Johnny istedi. Ver bari. Hadi bakalım. Ne oldu? Yamuldun mu? Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti. Kankanlara hiç bakmıyorsun. Efendim, benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum. İyi akşamlar. Jolileş yok mu? Gelir birazdan. Pompada mı yoksa? Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize kızılderili kıyafetleri lazım. Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım, yiğidim. Oturma. be. Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu Siyu şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz iki İç oğlu ikler. <laughs> Emi de Jolileş'e yanlış yapmak neymiş? Öğrensin kavatlar, değil mi? Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız. Yaşa. Bu CEO'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse. Doğru söyle, pompada mıydın? Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma. Ne var canım benden? Çığ var. Şşş. Nen var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur. İçeride bıyığı var dediler, duydum. Ya benim de bıyığım var, ne olacak? de güzelliği görememişler demek ki. Ya tabii tabii. Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan bazı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli. Yarın görüşürüz. Kovboy, içeri gelsene. Ben kovboy değilim anam. Geç. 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 Vay be. Muhteşem bir hikaye. Elmas Silver'a geçmiş demek. Evet abi. Aa. Ben en çok bunu nasıl çizmeye bağlayacağım onu merak ediyorum. İyi e, çizme şeyin işte ya. Johnny Dash'in çizmesi değil mi? Değil. Değil abi ne alakası var? Dinle. Bunlar... Ya çok... Sekicim bir ara verelim mi be? Ben bir su dökeyim. Öyle mi abi? Evet ya müsaadenizle ben de bir gideyim geleyim. Nasıl gidiyor? Muhteşem. Ver bakalım şu kapı ya. Dur, sipsiyi takayım da bir dakika. As. Ne oldu? Düştü. Şimdi işin yoksa on dakika ara.